Dünyada büyük bir değişim var. Genel itibariyle İngilizce yeterliliğinize baktığınız iki sınav var. Hangi aşamada olursanız olun, liseden üniversite, üniversiteden master doktoraya geçerken veya e, iş dünyasına geçerken de İngilizce yeterliliğinizi gösterdiğiniz iki sınav var. Bunlardan bir tanesinin adı I E L T S, diğerinin adı TOEFL. Çok duymuşsunuzdur zaten. Bu I E L T S ve TOEFL temel anlamda alınması gereken en en önemli sınavlarımızdan bir tanesi. Bu gerçekten çok iyi takip ediliyor olması gerekiyor. Sonrasında S A T subject'ler kaldırıldı. S A T yani Scholastic Aptitude Test diye bir sınav var. Onun benzeri A C T, A C T yazılan da var. Biz A C T'yi kullanmıyoruz. A C T yararlı değil. Biz e, S A T olanı S A T, Scholastic Aptitude Test'i kullanıyoruz. Bu test inanılmaz. E, çok çok önümüzde burs açan, çok büyük fırsatlar veren bir konu. Bu anlamda değerlendiriyoruz. Peki e, ne yapabiliyoruz aynı zamanda? Portfolyo da hazırlıyoruz öğrenciyi sınavların dışında. Öğrenciyi sadece sınav hazırlık değil, aynı zamanda portfolyo tasarımı da yapıyoruz. Bununla beraber de A P'de hazırlık yapıyoruz. Bakın bunu okuyun. The Era of A Ps. Şu anda inanılmaz derecede dün çok mutlu bir gün geçirdim. Çok çok öğrencimiz A P'lerin sonuçları belirlendi. Birinci, ikinci oturumların, üçüncü oturumlar da on yedi Ağustos'ta belli olacak. İnanılmaz yüksek başarı elde ettik. Öğrencilerimizi genel itibariyle eğer çok iyi bir Robert, Üsküdar Amerikan gibi ismi olan bir okulda değillerse genelde ya da Fen Lisesi'ne yerleştiriyoruz ya da Anadolu Lisesi'ne alıp onları A P ile destekliyoruz. Bu sene A P ile devlet lisesini okuyup A P ile yurt dışında inanılmaz iyi yerlere oturan öğrencilerimiz oldu. Lise seviyesinde e, Advanced Placement ve I B diye sınıf ikiye ayrılıyor. Bu anlamda önemli. Advanced Placement ismi üstünde. Üniversitede okulan dersleri önceye çektiğiniz bir kısım. on, on bir ve on ikinci sınıfta almanızı tavsiye ediyoruz. Genel olarak kırk ile altmış saat sürüyor bir dersi almak. Yıl sonunda veriliyor, Mayıs ayında ve self study yapabiliyorsunuz, okula bağlı değilsiniz. I B ise kırkın üstünde okul var şu anda Türkiye'de I B sistemini veren, fakat I B gittikçe demode olmaya başladı. A P çok yüksek bir e, yapıyla çok ciddi şekilde tercih edilmeye başladı. A P'nin o yüzden e, inanılmaz büyük bir kapısı var. Bu anlamda da o yüzden biz çok ciddi olarak değerlendiriyoruz. Bakılmak açısından e, görüyoruz ve gerçekten İngiltere beş A P, Amerika beş A P, Kanada beş A P, Uzak Doğu beş A P istiyor. Hollanda dört A P ile de alıyor. Almanya'da beş A P istiyor. A P'nin geçmediği yer yok. Hatta Türkiye'de Boğaziçi, Sabancı, Koç, ODTÜ gibi okullarda bile e, bu dersleri aldıysanız A P'lerinizi gösterirseniz A P'nizi sayıyor ve sizin o dersleri almanızı yani waive ediyor, çekiyor. Bu anlamda çok önemli. I B öyle değil. I B daha körelmiş bir sistem. Onda da altı ders var ama üç tanesi kıymetli. Bu yüzden de e, çok zor. E, internal assessment'ları var, extended essay'ler yazılıyor. Böyle ölme eşeğim ölme bir kısım. O yüzden biz genel olarak e, A P'nin merkeziyiz. E, direkt olarak College Board'un bize önermiş olduğu şekilde çalışma şekli oluşturtuyoruz. Ve bu anlamda A P'de inanılmaz bir başarı elde ediyoruz.
Yüksek lisans doktora seviyesinde ise G R E ya da G MAT diye tanımladığımız iki sınav var. E, I E L T S ve TOEFL zaten Allah'ın emri. Yurt dışına gidecekseniz mutlaka bunu alıyorsunuz. Bazı okullar G R E ya da G MAT istemiyorlar ama eğer öğrencimizin not ortalaması düşükse e, bu anlamda biz G R E aldırtıyoruz ve bunu da hazırlıyoruz. Öyle çok da uzun süren bir sınav e, hazırlık değil. üç hafta ile altı hafta içinde öğrenciyi I E L T S'in benzeri G R E sınavı ya da G MAT. G MAT daha çok M B A programlarına geçerli, Master of Business'larda geçerli ama G R E de bütün master programların içinde geçerli olabiliyor. Biz bu anlamda sınavlar konusunda ihtisaslaşmış bir kurumuz. Kariyer planlamasıyla beraber bunu bakıp ders saatlerini azaltıyoruz. on tane ders alacağını altı ders, otuz ders alacağını on beş ders alabiliyorsunuz. Mesela bir e, bu testleri yaptıktan sonra öğrencinin öğrenme biçimlerini de öğrendiğimiz için bu anlamda inanılmaz bir başarı yakalayabiliyoruz bu anlamda bakıldığında.